Değerli dostlarım, şok aman kaçırma ürünlerinde Digi T V yüz otuz dokuz ekran uydu alıcılı dört K Ultra H D Smart L E D T V sekiz bin üç yüz otuz dokuz, Digi T V yüz dokuz ekran H D uydu alıcılı Full H D Smart L E D T V dört bin dört yüz doksan dokuz, elektrikli katlanır bisiklet on bir bin beş yüz, Digi T V uydu alıcılı L E D T V iki bin dört yüz kırk dokuz, Onvo Android Smart L E D T V iki bin dört yüz doksan dokuz, Digi T V uydu alıcılı L E D T V iki bin iki yüz doksan dokuz, Finlux Comfort sekiz kiloluk çamaşır makinesi dört bin dokuz yüz doksan dokuz, Altus üç programlı on üç kişilik bulaşık makinesi dört bin yirmi dokuz, Altus tezgah altı mini buzdolabı iki bin dört yüz doksan dokuz, Finlux büro tipi mini buzdolabı iki bin altı yüz kırk dokuz, Altus Noah Frost altı çekmeceli dikey derin dondurucu beş bin doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla şok aman kaçırma ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.